Askerlik şey mi abi? Selamun aleyküm. Umut'la kampa gidiyoruz vlog. Ee, biz gidiyoruz. Erdek Turanlara gidiyoruz. Daha yayınlamadığım üç video var. Siz muhtemelen bu videoyu onlardan sonra göreceğiniz.
Hangi videolar aga videolar?
Ee, bir rafting videomuz var. Bir İzmir tatilimiz var. Şimdi bir de Erdek'e gidiyoruz, Turanköy'e. Ç-
Bunu önce yayınlarsın aga.
Çadırlı. Olabilir, sırayı karıştırırız, fark etmiyor. Nasıl olsa bilgisayar benim elimde, videolar benim elimde.
<laughs>
<laughs> Siz nereden bileceğiniz ki?
Aynen öyle.
<laughs>
Önce bu da sen nereden bileceksin ki aga?
Nereden bilecekler ki valla.
Bilemezsin ki abi, bilemezsin.
Şimdi gençler, şehrimizin ve ülkemizin milli değeri olan Köfteci Yusuf'tan malzemelerimizi alacağız. Yerli ve milli her zaman destek. Bir kilo köfte alalım. Bir de şey alalım ya. Be beyti yemeyelim mi beyti? Senin sırt felaket su içinde aga şu an. Testo Tayland'ın gibi niye yürüyorsun?
Selamünaleyküm baba.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Ya böyle biftek biftek de yaparız istiyorsan da baba gerek yok be ya.
E tamam, sen biliyorsun.
Çatal bıçak hiçbir şey yok. Direkt köfteyi tık tık ağzına atmaca.
Oğlum bunu... Vallahi beyler üzerinize afiyet. Bir kilo köfteyi aldık. Kebap aldık. Şimdi bir de şey alacağız. İhtiyaçlarımızı alacağız. Sıvı ihtiyaçlarımızı. Sonra Allah'a emanet. Bir daha da durmam. Daha da kontak kapanmaz beyler. Haberiniz olsun. Ben başka bir şey söylemiyorum.
Arabanın arkası nasıl çökmüş birader?
Abi yüklendik ya, harbi yüklendik. Sağlam yüklendik. Bugün bu arada bir şey okudum. Birader. Instagram gönderisi. Veyahut da X gönderisi. Gerçekliği şüphelidir. G P T kullananlardan bir deney yapıyorlar. Beyin aktiviteleri daha az tembelleşmiş, daha az harekete geçirebilecek uyarısı alıyorlar. Daha çok tembel gibi yani. Ulan yeni nesil tembel ama. Eskiden ooo çok sağlam bir yere yakaladım dayı. Yeni nesil tembel aga işte. Nesil değişti. Eskiden biz tembeldik, kitap açmıyorduk. Şey yapmıyorduk, direkt kopya. Gör yaz.
Yollara bakın arkadaşlar. Full böyle gidiş geliş baba. Bir beş altı kilometre yolumuz var.
Teçhizat olarak yanımıza ne aldık agam şimdi biz?
Aynen. Teçhizat olarak yanımıza bir kilo köfte aldık. Çadır yatak matak söylemiyorum. Bu aslında motorla geldik arkadaşlar buraya.
Tamam, tamam dayı, gene de çok teşekkür ederim.
Bu kadar eşyayı motora sığdıramayız diye bir de motorla zor olur diye vazgeçtik.
Sağ olasın dayı, görüşürüz, selam söyle. Ol.
Boğazdayız, Boğazdayız. Bizim çadır atacağımız yer var tam Boğaz birader.
Ma.
Eyüpcan, Eyüpcan diye bir arkadaş aramış. Gördüğünüz gibi Eyüphan'la konuşuyoruz şu anda. Vallahi takipçilere söylemek istediğim bir şey var mı Cevosm takipçilerine? Çekmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani dağdayız, dağda dağda.
<laughs> Birine nargile getirdim arkadaşlar.
<laughs>
Bir gün Suriyeli gibi yaşıyoruz. <laughs>
Aha. Direkt oturmaca. Oo, video foto çekmece.
Uygulama mı bu? Ha, paylaşıyorlar değil mi?
Abi paylaşılacak mı bir yerde be foto?
Askerlik şey mi abi?
O şimdi asker, canı neler ister, uykuda
Altında bir tane daha var. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu haberi de burada öğrendiniz. O araba çalışıyor.
Çalışan arabaya <laughs> marş basan.
Sonra araba stop ediyor ha. Abi heyecanlandım, ne yapayım?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Emniyet kemerimi niye çıkardım anla? Ha in dedi. Şey sonradan <laughs> aklıma geldi.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi ya devlet güçlerimiz çalışıyor abi ya.
Tribistan.
Çalışsın abi. Devlet, bu jandarma, polislere bunlara zorluk çıkarmayın gençler. Bunlara zorluk çıkarmayın abi. Herkes işini yapıyor yani. Havalar gördüğünüz gibi işte denize geliyoruz işte havaya bak. Kamp yapacağız, havaya bak baba.
Unutma ki asker bir kampçı asla hava şartlarını önemsemez. Jandarmadan da geçtik, dünya sikimde değil abi.
İzci selamı da ver kardeşim.
Bu muydu? <laughs> İzci selamı nasıldı harbiden?
Oğlum şöyle bir şeydi. Evet böyle yolda. Hop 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 hop. Ya bu be. Ama yalnız var ya. Tam dedim ki lan terane başladı amına koyayım şimdi bir ton yok yoklama imza imza bir ton mevzular oluyor.
Geliyordu geliyordu.
Tam o dedim ulan bir ton mevzu şimdi. Orada kağıdı çıkardın ya kardeşim.
Ama nasıl son kozumu oynadım?
Müthiş ya, müthiş koz oynadın abi, çok iyiydi. O
Bismillahirrahmanirrahim. Her işin başı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koloniyi kurduk. O firavunun amına koyayım. Çadırı da şöyle kurduk. Hesaplamadığımız bir sıkıntı mevcut. Abi bir lodos var, kafayı yersiniz. Hani şöyle söyleyeyim. Araba ma
Abi şeyin önünü çek de şeyin içinde dolmasın be. Koku.
Araba mangalın biraz gerisindeydi. Arabayı şey mangalı arabanın önüne almak zorunda kaldık. Öyle esiyor yani. Öyle öyle esiyor.
Ama sıkıntı yok ya. Lodos bizi çok etkilemez. Nargilemizi de yaktık. Cipsimiz, kolamız. Adanalarımız da hazırlanıyor. Ha yeter abi, bu gece yatar uyuruz.
Adana ateş etmeyecek gibi geliyor bana ya.
Ha?
Ateş etmeyecek gibi geliyor Adana'ya.
Köz yetmiyor ha. O ızgarayı kaldırak biraz daha jelliye kakıyor onu.
Vallahi jelleyeceğiz galiba ya.
Nasıl diyor çak- çakma kebap? Dayanamadı ve pişirmeye başladı ya adam. Adam dayanamadı. Mangalsız duramıyor on dakika. Mangal men.
Bu rüzgarda falan bunu yapmak ne kadar...
Hiç beklemediğimiz bir rüzgar var ya. Çok sağlam esiyor yani harbiden.
Başka bir topu da direkt durdururdum aga.
Selamünaleyküm.
Kırıldı kırılacak bu ya.
Vallahi uyandık, bir kahvaltı yaptık. Kafamıza göre takıldık. Ben bu arada vücut konusunda asla yalan söylemem. <laughs> Bir pomplasana. Makina. <laughs> Ee, biz şimdi gidiyoruz.
<laughs> Konusunda asla yalan söylemem yapsana ha.
Ben asla söylemem yalan. Şimdi gidiyoruz. Takashi'nin gözlükleri var. Biraz çekim yapacağız onunla.
Versene. Burası kırıldı arkadaşlar.
Sandalye kırıldı ya. Kim nazar etti bize ya?
Cevo bu hale getirdi. Ama en son ben oturduğum için bana patladı.
Lan ben ne alaka oğlum ya?
Sıkıntı yok. Vites gibi kullanabiliyoruz işte buradan bunu böyle. Arkadaşlar. İşte bu çadırımız.
Yani şöyle bir şey göstereyim aga. Tut bunu bir ucundan.
Kola içiyoruz arkadaşlar. Biraz serinleyelim dedik.
Hadi Allah'a emanet.
Evet, Cevo ve
Sen istiyorsan burada prize takayım, oradan takıl.
prizi. <laughs> Niye böyle bir şey yaptın oğlum ya?
Dayı üç metre kablo işte.
Evet arkadaşlar.
İp atlamak isteyen.
İp. Bu arada ip bundan kısadır. Ha ip at, ip vereyim mi? Atlayacağım mı lan harbiden?
Hadi ver atlayayım.
Aç sol arka kapıyı benim şeyin içinde.
Gelecek mi? Vallahi sen biliyorsun. Çadırın var mı? Kayalıklara tepeye çıkacağız. Güzel bir manzara izleteceğim size. Takashi İstanbul'un gözlüklerini de bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Aşağıda linki bırakacağım, almak isterseniz Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Trendyol linki de var, onu da bırakacağım. Beğenen oradan gitsin alsın. Beni daha fazla yormayın. İki tane ip atladım, öldüm amına koyayım ya. Acil ünlü yapın beni. Yattığım yerden <laughs> para lazım. <laughs> Bu eforlu hayatı kaldırmıyor.
Abi ip atlamak da harbi zoruyor be.
Küsmüş. Niye sana küsmüş?
Abi adam çıldırdı.
Önce bıyıkları alacağım.
И по ночам мне снится вся красота, что в Дагестане.
Türkistan. <laughs> Abi şey evet, ne yaptın oğlum? Kedi mi yedin ama? <laughs>
Abi galiba yediğim bir şey dokundu. Ne yedin amına koyayım? Kedi mi yedin ya?
Dur iyice sıfırlayayım onu.
Abi hayır be.
Allah çarpsın var ya. Şu an Tranlar'dayız. Efsane atlama yerine geldik. Fakat atlayıp yüzümüz için siz göremediniz. Çünkü
Hadi düşüyorum abi.
<laughs>
Ay guys bro. <laughs>
tam anlamıyla bu şekilde bir koy. Ee, şurada bizim atladığımız yerler var. Atlamaya güzel. Buralar full kum zaten yerler. Su tertemiz. Evet arkadaşlar şu an <laughs> şöyle beraber. Ne düşünüyorsun kanka?
Ambulans aramanın. <laughs>
Güneşe dön aga. Güneşe dön. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuk kan revan içinde çok fazla yer aldı. İşin makarasındayız ama gerçekten çocuk yaralandı arkadaşlar.
Tam düşerken çekiyor muydun?
Çekiyordum.
Deme ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi mangalımızı yaptık.
Bu arada sakallarım.
Cevo bu ara sakal tıraşı olmak istedi. Bir tık ışık Cevo yaz vurduğu için belli olmayabilir arkadaşlar ama evet evet deniyor Cevo. Az önce, arkadaşlar az önce Cevo sıkıntılı bir kaza geçirmişti gördüğünüz üzere.
Abi oğlum bacağıma bak.
Hala hala devam ediyor ama olacak, bunlar olacak.
<laughs>
Bunlar kaza her herkesin başına gelebilir arkadaşlar, gülmeyelim.
Arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm. Artık konuşabilecek vaziyetteyim. Saatler sonra. Köftemizi yedik. Biraz uyuduk. Sakalları kestim. Her şey şu an okey ya. Kampın ikinci gecesindeyiz. Nasıl geçti bugün senin için?
Çok güzel geçti kardeşim.
Talihsizliklerle doluydu ya bugün. <laughs> Ama çok eğlenceli bir gündü ya.
Şimdi bir rüzgar istiyoruz yani. Bir rüzgar istiyoruz Allah'ım.
İki gündür çok sağlam rüzgardayız bu arada harbiden. Şaka maka iki gündür sağlam esiyor.
Nasıl kapattım üstünü birader, çeksene şunu be.
Harlanan Zinho. Abi sen hiçbir şey gözükmüyor ya. <laughs> Hiçbir şey görünmüyor.
Hiçbir şey gözükmüyor ne?
Çünkü çok sağlıklı değil yani bak. Plastik bardak. Orada da kavanoz, ufak kavanoz tarzı bir şeyler var. Yanlışlıkla dokunmadığımız sürece bir sıkıntı olmaz gibi ya.
Beni bir foto çeksene aga be oradan. Ateşi de al benimle. Ateşimiz yanıyor arkadaşlar. Sıcaklık çok iyi.
Umut Montana aga şu.
Umut Montana ha.
Ee.
Ananı sikim gözüm.
Jel geldi. Bu adamın bağımlılığı geldi. Geldiğinden beri jelliyor. <laughs>
Çakma ver. Ya.
Abi bu adam jelleme işini sevdi ya.
Of, gözüm çok fena herhalde.
Bir günde jel bitirdi. <laughs> Şu bir günde bitti ya. Günaydın. Erdek Turanlar Koyu arkadaşlar, gördüğünüz üzere harika harika. Gerçekten gelip gezmeniz gereken bir yer. Böyleydim. Şuraya bastım. yüz seksen döndüm. Göt üstü düştüm ama koyayım. Şu kayalar da muhtemelen bacağımı kesti.
Gördüğünüz gibi yaradan Allah taşın içinden ot çıkarıyor arkadaşlar. Dal çıkarıyor. Canlı. Çek bunu. Bak böyle sana mi vereceksin ha? Görüyor musun bak mor mor. Gözüküyor mu kamerada?
Şimdi bu kayadan atlayacağız arkadaşlar. Yüze yüze gidiyoruz oraya doğru.
Ne düşünüyorsun burası hakkında?
Ee, güzel.
Atlamak hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kayalar burada yok. Güzel.
Güzel.
Ben şu an tek el challenge yapıyorum. Kamera elimde. Emanet belimde.
Bu mekanın en güzel manzarasına geldik şu an ya. Umut da gözlüğün fotoğrafından çekiyor. <laughs> Kamera arkası backstage he. İstanbul'a yeni gözlük fotoğrafları yükleniyor. Umut burada hiç istemediği bir teklif aldı, o yüzden şu an kaçıyoruz buradan <laughs> koşarak. Çadırı falan topladık, direkt de para kalktık. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik, bir kampın daha sonuna geldik. Eğlenceli içerikler için tekrardan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki macera nerede olacağız bakacağız.